Biliyorsunuz zorunlu göç adı altında sıkı tehcir politikalarının uygulandığı çok büyük bir göç dalgası ile oluşmuş Bağlar. Bunun üzerine deprem ve bunun üstüne de ağır yoksulluğun, özel savaş politikalarının yumağı haline gelmiş bir kentten bahsediyoruz. Bağlar'da 230 bin insan yaşıyor. İnsanların tahliye edilebileceği hiçbir yol yok. Toplanabileceği hiçbir yeşil alan yok. Ve 230 bin insanın yaşadığı bu binaların %90'ı bilimsel olarak riskli. Çok ciddi bir şekilde riskli. Maraş depremini biz onda bir hissettik. Onda biri ancak burayı etkiledi. Maraş depremi gibi bir deprem daha tahmin dahi edemiyoruz. On binlerce insanın ölümüne yol açacak bir deprem olacak bu. Buna hazırlıklı olmalıyız. Binaların yerinde güçlendirilmesi dahil, komple tahliyesi ve çeşitli iyileştirmeler yapılabilir. Ama bununla ilgili bu kararı verecek olan bilim insanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, biz bu süreci tüketiyoruz burada. Belediye olarak biz şunu şu şekilde yapacağız demek biliyoruz ki en başından beri yanlış. Çünkü demokrasi anlayışımız, katılımcı tutumumuz bu çalıştayı da kendi gösteriyor ve gösterecek. Kesin olan şu, Bağlar'a doğru bir şekilde müdahale etmez isek en yakın doğal afette yüz binlerce insanın ölümüne yol açabilecek çok büyük bir kriz yaşayacağız. Buradan bunun için sesleniyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığı ve onun nezdinde valilik ve de kaymakamlık Amed'in dönüşümüyle, Bağlar'ın geleceğiyle ilgili maalesef bize hiçbir önermede bulunmadı, bulunmayacaktı. Bu onların esas görevi olabilir. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın böyle bir görev ve sorumluluğu olabilir ama görev ve sorumluluklarını Bağlar nezdinde ihmal ettikleri de aşikar. Dolayısıyla biz evet bu çalışmadan çıkacak olan sonuçları sunacağız. Kamuoyu baskısı yaratacağız. Belediye olarak bunun baskısı için takipte bulunacağız ve tabiri caizse yaptıracağız. Devlete, bakanlığa bırakılacak işler değil bunlar. Yani biz Bağlar'da yaşıyoruz. Toplum olarak Bağlar'da yaşıyoruz. Bizim takip etmemiz, bizim istememiz, bizim bunun mücadelesini yürütmemiz gerektiğinin farkındayız. Geçmiş bütün pratikler böyle oldu. 2022 yılında sözde bir dönüşüm ilanı yaptılar. Devamı gelmedi. Çünkü buraya maliye yaratmak, burada bir harcama yapmak onların beslenebileceği rantsal sonuçlar çıkarmadı. Bugün de böyle. Dolayısıyla bizim takibimizle, bizim mücadelemizle bu işin yürüyeceğinin farkındayız.
Yani Bağlar Belediyesi ile yaptığımız bir çalışma bu. Diyarbakır'ın en büyük ilçesi olan Bağlar ilçesinde 12 tane mahalle bulunuyor.
Bu 12 mahallenin 11 mahallesi kentsel dönüşüme, yani herhangi bir dönüşüm stratejisine ihtiyaç olan bir alan. Tabii bunu sadece Bağlar için söyleyemeyiz. Yani Bağlar dışındaki diğer bu ilçelerimize de var böyle sıkıntılar ama Bağlar özelinde şimdi böyle bir çalışma yaptık. Bir dönüşüme ihtiyacı var. Niye dönüşüme ihtiyacı var? Öncelikle Bağlar, eski Bağlar diye tabir ettiğimiz o 11 mahalleden oluşan alan mevcut orada yapı stoğu açısından çok büyük risk teşkil etmekte. Hemen hemen bu neredeyse binaların %90'ından fazlasının herhangi bir mimarlık veyahut da orada bu mühendislik hizmeti almamış yapılar. Ve bu bizim için büyük bir risk teşkil ediyor. Yani bazen şunu söylemek herhalde çok şey bir tablo olmaz ama Bağlar'ın %90'ı büyük bir risk altında. Bunun için böyle bir çalışmaya ihtiyaç duyduk. Ve kentsel dönüşümün bir orada bu modeli olan işte bu yerine dönüşüm modelini daha çok orada masaya yatırdık. Evet, her ne kadar son yıllarda Kürtler açısından kentsel dönüşüm tabiri, dönüşüm tabiri her ne kadar rant, yıkım, talan anlamını çok daha barındırsa da ama asıl kavramı bunun özdeşleştirilmemeli. Yalnız son yıllarda işte özellikle Sur dönemiyle başlayan acele kamulaştırma kararıyla yapılan işte kentsel dönüşüm çalışmalarında ciddi diyorum mağduriyetler ortaya çıktı. Bizim için, biz Kürtler için kentsel dönüşüm kavramı biraz da bunu çağrıştırıyor. Ama bizim ortaya koyacağımız daha farklı bir model. İşte ranta bulaştırmadan, yıkıma çok girilmeden, talana girilmeden ve en önemlisi hak mağduriyetlerine girilmeden bir dönüşümü ortaya koymak gerekiyor ve bunun üzerine çalışma yapıyoruz. Konu başlıklarımız bunlar üzerine. Bir amacımız Bağlar özelinde biz nasıl bir model ve bir bu politik ortaya koyabiliriz? Bunun üzerine çalışma yapıyoruz. 2 günlük çalıştayımızdan çıkacak sonuç inanıyoruz ki böyle bir politikayı ortaya koyacaktır. Sonuç veyahut da politika hemen buradan çıkmayacaktır. Veyahut da bu çalıştay bir start. Ama şu bir gerçek, pragmatist olarak bir takım adımların atılması gerekiyor. Bu pragmatist adımların öncesinde oluşacak bir fikriyat çalıştayı gibi düşünebiliriz. Buradan çıkacak sonuç da hemen yarın işte bir takım işte adımlar burada atılmayacak. Belki de buna benzer daha çok fazla çalışmalar yapacağız. Bu konuda biz amacımız Diyarbakır'da Bağlar özelinde biz nasıl bir kentsel dönüşüm istiyoruz? Biz nasıl bir model ortaya koyacağız? Ve bu modeli ortaya çıkardıktan sonra ilgili olan bütün kurumlarla Bir görüşme gerçekleştireceğiz. Çünkü siz de biliyorsunuz ki bir dönüşüm çalışmasına başlandığınız zaman bu sadece burada bu yerel dinamikler olacak bir şey değil. Aynı zamanda orada merkezi idarelerle de bu iş ortaklaşılması gereken bir durum. Ama öncelikle bizim kendi içimizde bir işte model ortaya koymamız lazım ve bu model üzerine bu modeli inşa etme tekniklerini ortaya çıkarmamız lazım. Amacımız elbette ki öncelikli amacımız hiçbir şekilde bu hak sahiplerinin hiçbirisinin hiçbir şekilde orada mağduriyet yaşamaması. İkinci özelliğimiz de her hangi dönüşüm şekli olacaksa da sosyolojik ve kültürel yapıyı orada korumaktır.